Merhaba arkadaşlar, Lobinter'in Visual Basic örneklerine devam ediyoruz. Bugünkü sorumuzda şöyle bir şey var. TextBox ile girilen sayılardan butona tıklandığında büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaran ve ekrana yazdıran ve aynı zamanda sayılar eşit ise sayıların eşit olduğunu ekrana yazdıran programı kodlayınız demiş. Koşul olarak da if yapısını kullanın demiş. Öncelikle sorumuzu bir alalım biz. Sorumuzu alalım. Kopyaleyelim. Visual Basic'te yeni projemizi açalım. Windows Form Application'ı seçiliyken seçelim ve formumuz gelsin. Formumuz geldi. Formun load'una sorumuzu bir yapıştıralım. Yorumu alalım bunları. Evet, yorumu aldık. Sıkıntımız yok. Sorumuz gözümüzün önünde kalsın. Şimdi forma tekrar geri dönelim. TextBox istemiş bizden. İki tane TextBox alacağız. Toolbox'tan TextBox'ımızı seçiyoruz. 1 ve 2. TextBox 1 kontrol ediyoruz ve TextBox 2 doğru. Bir de buton ekleyelim. Buton da ekledik. Şimdilik her şeyimiz hazır. Şimdi butona tıklandığında yapılması gereken işlemler. Ne yapacağız? Öncelikle değişkenlerimizi tanımlayacağız. Sayı 1 diyelim. Sayı 2. Bir de sonuç yazdıralım ve bunları doğal olarak tabii ki integer olarak tanımlıyoruz. Buraya kadar bir problemimiz yok. Şimdi evet, text box'larda eşitleyelim. Sayı 1'i text box 1'e, sayı 2'yi de text box 2'nin text'ine yazdık. Bir problemimiz yok. Yani text box'ta ne girdiysek sayı 1 değişkenine atayacak. Text box 2'de ne girdiysek sayı 2 değişkenine atayacak. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Basit versiyondan gittiğimiz için fazla kafa karıştırmayalım. Yoksa bunları integer'a tekrar çevirme muhabbeti olmasın diye. Şimdi if ilk koşulumuz eğer sayı 1 sayı 2'den büyük ise Sayı 1'den sayı 2'yi çıkarsın. Ve bunu da sonuç değişkenimize aktarsın. Değil ise da else if diyelim. Sayı 2 sayı 1'den büyük ise sonuca sayı 2'den sayı 1'i çıkarıp aktarsın. Değilse veya ne yapsın? Eşit ise tabi bunlar mesaj box'a yazdıralım. Girilen sayılar eşittir uyarısı gelsin bize. If dışına çıkıp mesaj box'ımıza da sonucu yazdırır isek programımız sağlıklı bir şekilde çalışacak diye düşünüyorum. Test edelim. Evet. Hata vermeden açıldı. Bizim için önemli olan sayılarımızı girelim bakalım. 65, 16. Sonuç 49 çıkardı. Yerlerini değiştirelim. 16, 65 diyelim. Şimdi de ikinci koşula göre sayı 2'den sayı 1'i çıkardı. Eşit diyelim. Girilen sayılar eşittir. Programımızda herhangi bir kusur görünmüyor arkadaşlar. Bir sonraki örnekte tekrardan görüşmek üzere.